Evet arkadaşlar, bugün yumuşacık bir lavaş yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle iki bardak iki yüz miligramlık iki bardak süt. Süt ılık olursa daha iyi olur. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Bir tane de bir paket kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz koyuyorum. Önce bir karıştıralım arkadaşlar. Kaşığımı şöyle önce bir iyice yedirelim. Bu malzemeyle beş bardak unumu hazırladım yanıma. beş bardak un oluyor ama ununa göre değişebiliyor. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Önce beş bardağı koyalım da fazla gelirse yine de ekleme yaparız. Hemen elimle yoğurmaya başlıyorum. Unumun hepsini koydum, beş bardak. Gördüğünüz gibi hamurumuz biraz cıvık oldu arkadaşlar. Bir bardak daha ekleme yapıyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde ekleyeyim yine de. Tamamını koyuyorum bir bardağa. altı bardak unumuz oldu. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çok sert olmayacak. Bu un yeter. Şimdi güzelce hamurumuzu iyicene ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Lavaşı benim oğlum çok seviyor. Küçük oğlum inanılmaz seviyor lavaşı. Sürekli evde bulundurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kendim yapıyorum. Dışarıdan da almayı istemiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz yaptığımı?
Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Biraz da böyle yoğuralım. Zaten güzel oldu şu anda hamurumuz. Çok güzel hamur elde ettik arkadaşlar. Şimdi ufak ufak bezeleri alalım. Tavamızın büyüklüğüne göre ayarlayabiliriz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz rica ediyorum sizlerden küçük de olsa bir yorum bırakabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma abone olmanızı bekliyorum. İnşallah destekleriniz beni mutlu edecek. Şöyle arkadaşlar cevizden biraz büyük bezeler alıyorum. Tabii tavaların büyüklüğüne göre ayarlayabiliriz bezeleri. Şöyle. Hepsini aynı şekilde bezeler haline getir. Evet arkadaşlar bezelerimi yaptım. Tepsime dizdim bu şekilde. Hiç beklemeden açmaya başlayacağım hemen. Şöyle tek tek açacağım. Önce sofra bezinin üzerine sereceğim hepsini. Sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Çok az bir un.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi bu kadar hepsini aynı şekilde açacağım. Sofra, sofra bezimin üzerine koyuyorum. Evet arkadaşlar, tavamı koydum, ısındı yeterince. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavamın altı orta ateşte yanıyor şu anda. Hemen çevirmemiz lazım. Çok kızarmadan çevirmemiz lazım. Çok güzel kabarıyor arkadaşlar, baloncuk baloncuk. Hemen bunu sofra bezinin arasına koyuyorum. Üzerinde kapatıyorum hemen. Bir daha. Ben bunu fazlaca yapıp dolaba da atıyorum arkadaşlar. Sizler için de fikir olsun. Bugünkü malzememden on dokuz beze çıktı. on dokuz tane lavaşım şu anda pişmek üzere bekliyor. Hemen alıyorum. Tekrar son bir daha göstereyim.
Sık sık çevirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa kurur lavaşımız. Yumuşacık bir lavaş istiyorsak sık sık çevireceğiz. Hemen bunu da alıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. Lavaşlarımın hepsini pişirdim. Şöyle sizlere göstereyim. Harika oldular hepsi. Yumuşacık. Bu şekilde ikişer üçer poş-, buzdolabı poşetine koyup buzdolabına da atabiliyorum arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz sizler için de fikir olsun. Hepsi çok güzel oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet şeker olsun. Kanalıma destekleyip abone olmayı unutmayın. Ufak da olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun.